Yaklaşık 2 ay boyunca garip bir durum içerisindeydik. Valve'ın tatil molasına girdiği her seferde tatilden önce geliştirilmekte olan büyük projelerin çoğunlukla hayatta kalmadığına dair ilginç bir örüntü vardır. Hani derler ya, tatil dönüşü her şey değişir diye. İşte o değişim genelde projelerin sona ermesi şeklinde olurdu. Valve'ın tatil dönüşü yaptığı projeleri yeniden ele alması oyuncular için tam anlamıyla bir dramaya dönüşüyordu. Çünkü herkes tatil öncesi yapılan işlerin kaybolmasından korkuyor ve projeleri bekleyenler de bu durumu Valve'ın tatilden döndüğünde büyük değişiklikler yapma geleneği olarak adlandırıyordu. Bu durumun en ünlü örneği ise Team Fortress 2'nin orijinal versiyonuyla yaşanmıştı. Half-Life 2'nin çıkışından sonra Valve çalışanları tatil moduna geçtiklerinde Team Fortress 2 aslında uzaylılar ve insanlar arasında epik bir savaşı konu alan bir oyundu. Ancak tatilden döndüklerinde biz ne yapıyoruz ki burada? Bu kadar karmaşık bir şey yapmak zorlayıcı olur dediler ve işleri bir hayli basitleştirerek Team Fortress klasiği yeniden yapma kararı aldılar. Oyun da zamanla bugünkü halini aldı. Tabi bu garip durum yalnızca Team Fortress 2 ile de sınırlı kalmadı. Left 4 Dead 3'ün başına gelenler de oldukça benzerdi. Valve'ın proje geliştirmede ne kadar kararsız olduğuna dair yüzlerce örnek var ama en kötüsü de şüphesiz ki Half-Life X'in başına gelmesi ihtimaliydi. 2024 yılının Aralık ayının ortasında yeni bir motor güncellemesi almadık ve elimizde neredeyse hiçbir yeni bilgi yoktu. Valve'ın büyük projelerinden Half-Life X'in akıbeti hakkında doğru düzgün bir şey öğrenememek bir hayli endişe vericiydi. Hatta çoğumuzun aklında şu sorular dönüyordu. Bir şeyler oluyor ama biz mi görmüyoruz? Half-Life X gerçekten yapılıyor mu yoksa sadece bir hayal mi? Valve dışındaki kişiler tarafından yapılan harici oyun testleri de tek dayanağımızdı tabi. Ama kimse bu testlerin güvenilirliğinden emin olamıyordu. Bunun en büyük sebebi ise Valve'ın projeleri yeniden değerlendirmeye devam etmesiydi. Gerçekten her projede sıfırdan başlanmış gibi bir hava vardı. Deadlock, Neon Prime ve Half-Life Alyx'in ilk taslakları o kadar farklıydı ki Valve'daki ekipler yine sıfırdan mı başlasak diye düşünebiliyordu. Half-Life 2'nin ilk hali tam anlamıyla karanlık ve sertti. Team Fortress 2 ise neredeyse bir uzaylı istilası ve insanlık mücadelesi üzerine kurulu bir projeydi. Yani kısacası her Valve oyunu baştan inşa edilmeden ilerlemiyordu. Ancak bütün bu endişeler en son gelen büyük Dota 2 güncellemesiyle birlikte kayboldu. Çünkü bu güncelleme Half-Life X'in tatil molasından sağ salim çıktığını ve neredeyse hiçbir büyük değişiklik geçirmediğini ortaya koydu. Evet, Half-Life X hala geliştirilmekte ve bu kesinlik bizi bir hayli umutlandırdı. Valve tatilden sonra projeye devam etme kararı almıştı. Belki de yeni bir Half-Life dünyası bizleri bekliyordur. Bu noktada Dota 2'nin son güncellemesinin kodları saatlerce oyuncular tarafından incelendi ve çoğunlukla optimizasyon ve son düzenlemelerle ilgili ipuçları bulundu. Yani birçok bakıma her şeyi gözden geçirip neredeyse her detayı çıkarmak istediler. Tabi bu süreçte çok eğlenceli şeyler de buldular. Ve bunlar arasında öne çıkanlar da şunlardı. Yapay zeka yani NPC optimizasyonu. Valve NPC'leri iyileştirerek özellikle oyuncunun etrafındaki yapay zeka karakterinin sistem kaynaklarını daha verimli kullanmalarını sağladı. Yani bilgisayarınız artık gereksiz yere kasmaz. En azından NPC'ler daha ekonomik çalışacak. 25 Şubat 2025'te Deadlock için gelen büyük güncellemeyle birlikte Half-Life X ile ilgili birkaç yeni ipucu daha ortaya çıktı. Öne çıkanlardan biri ise FSR3 desteği oldu. Bu teknoloji yapay zeka destekli görüntü iyileştirme Yazılımının en sonuncusuydu ve bu tür teknolojiler genellikle geliştirme sürecinin sonlarına doğru eklenir. Yani Half-Life X'in geliştirme sürecinin neredeyse bitmek üzere olduğunu söyleyebiliriz. Ses motoru güncellemeleri. Steam Audio sayesinde sesin yankılanma şekli yüzey türlerine göre değişmeye başladı. Yani bir yerde sesin yankısı oranın nemine, duvarlarının kalınlığına ve hatta odadaki havanın yoğunluğuna göre değişecek. Bu kadar detaycı olmak gerçekten Valve'ın ne kadar mükemmelliyetçi bir yaklaşım sergilediğini gösteriyor. Half-Life X'in tek oyunculu birinci şahıs bakış açısına sahip olacağı neredeyse kesin. Oyun eski Half-Life'lardaki gibi atmosferi bol ve gizemli bir şekilde tasarlanmış olacak. Hikaye ve tema hakkında çok fazla bilgi yok ama şunu söylemek mümkün. Güvenlik Barney Calhoun'un önemli karakter olacağına dair birkaç güçlü ipucu bulunmakta. Hatta öyle ki Barney'i yeniden görmek birçok oyuncu için nostaljik bir geri dönüş olacak. Oynanış açısından da Half-Life X çok gelişmiş bir oyun olacak. Fizik sistemi artık daha önce hiç görmediğimiz kadar gerçekçi. Artık sıvılar ve nesneler arasındaki etkileşimler çok daha detaylı. Yüzeylerin yanıcılık durumu, deformasyon mekaniği ve ağırlık değişimleri gibi daha önce görülmemiş fiziksel etkileşimler eklenmiş. Sıvı dökülse, duvarlarda çürümeler olsa her şey farklı olacak. Yapay zeka geliştirmeleri de bulunuyor. NPC'ler artık görsel ve işitsel duyuların ötesine geçiyorlar. Kokuları bile algılayabilecekler. Ama en önemlisi NPC'ler çevredeki değişimlere göre dinamik olarak yollarını değiştirebilecek. Mesela bir yer yıkıldığında yapay zeka bu duruma adaptasyon gösterecek. Yani öldürmek istediğiniz o NPC'yi çok dikkatli seçmelisiniz. Çünkü her şey bir anda değişebilir. Büyük değişikliklerden birisi de yeniden oynanılabilirlik ve rastgeleştirme olacak. Bazı unsurlar, örneğin düşmanlar, sağlık paketleri veya bazı engeller her oynanışta farklı yerlerde olacak. Bu aslında Left 4 Dead'deki sistemle aynı. Aynı yerden geçseniz bile her seferinde başka bir macera sizi bekliyor olacak. Kara taşıtları oldukça detaylı bir simülasyona sahip olacak. Hem kara hem de su taşıtları için ayrı ayrı çalışmalar yapılmış. Yani aracını suya soktuktan sonra neler olduğunu görmek oldukça eğlenceli olabilir. Özetle Half-Life X Valve'dan artı puan aldı ve büyük değişikliklere uğramadan geliştirilmeye devam ediyor. Dota 2 ve Deadlock güncellemelerindeki veriler oyunun üretim sürecinin sonuna yaklaştığını gösteriyor. 2025 yılı içerisinde resmi bir duyuru yapılabilir. Ancak çıkış tarihi daha sonra belirlenecek. Oynanış, fizik motoru ve yapay zeka optimizasyonu açısından büyük gelişmeler olacak. Yani kısacası şimdilik elimizdeki bilgiler bunlar. Ancak yeni sızıntılar geldikçe daha fazla detay ortaya çıkacaktır. Gelişmeleri takip etmek için yeni sızıntılara odaklanacağım. Half-Life 3'ün gerçek olma zamanı yaklaşıyor ve belki de hayatımıza girmeye çok yakındır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.